Herkese merhabalar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler iyiyiz çok şükür. Çok çok uzun zaman oldu gene vlog çekmiyorduk. Bugün dedim hemen eve gelmişken bir vlog açayım, bakarsınız bu defa sonunu getirebiliriz. Uzun süredir biliyorsunuz artık yoğunluktan falan çekilemiyordu. Az önce işten geldim. Yorgunumdan da bellidir belki. Onun için hemen bir vlog açayım dedim. Çünkü size Pita'yı göstereceğim. Pita'yı birlikte büyütelim dedim. Pitamız büyüdü gitti. <laughs> Ay, bir tek bu vlog çekemedim. <coughs> Bu arada sesimizden de duyduğunuz gibi grip olduk. Ailece grip olduk. Çekemememin sebeplerinden biri de buydu. Pita'nın sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Az önce Melisa ile babası okula gittiler. Dışarı çıkmak için miyavlıyor. Normalde güzel havalarda bahçeye falan çıkıyor. Dışarı sadece şeyini, harnasını takınca çıkıyor. Geliyor mu sesi bilmiyorum. Gidip bakalım bir neler yapıyor. Şöyle baktığınızda buraya gelmiş. Yeni uyandı. Değil mi annem? Değil mi bebeğim? Güzel kedim benim. Şimdi birisi geleceği için Kamil geldi hemen. Merakımızdan değil mi tatlım? Bakalım kim gelmiş. Hayır hayır, durman gerek. Hemen dışarı çıkmak istiyor. O yüzden hemen yakaladık. Değil mi? Seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Oy oy oy, ne yapıyorsun sen? Hı? Yani bu yaramazlı işimiz böyle. Bugün eğer vaktimiz olursa daha fazla çekiliriz. Bakalım. Evet, şimdi sabah mamamızı yiyoruz. Eskiden şu kuru mamalardan hiç yemiyordu. Sadece böyle yaş mama seviyordu. Şimdi kurulara da alıştı. Günde bir defa yaş mama yiyor, gerisi kuru. Ne var kızım dışarıda? Hiçbir şey yok. Hadi bakalım.
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup.
Ve artık Pita'nın uyku saati. Değil mi? Az önce gördüğünüz nasıl oynadı kapıdaki oyuncakla. O bugün geldi bu arada. Yeni. Şöyle gösterirsem. Bu arada şurada paket var. İki tane paket gelmişti. Bu da mama almıştık Pita için. Kuru mama yemeği dediğim gibi yeni yeni başlıyor. İlk doğduğunda da bu markadan yiyordu. O yüzden bu markadan devam ediyoruz. Şimdi yavaş yavaş kuru mamaya da başladığımız için çok mutluyuz. Ama aldığım internet sayfası gönderdi ama yolda kaybolmuş paket. İkinciyi göndermişlerdi. Onu da bu paket, ikinci paket, ikisi de aynı anda geldiler. O yüzden O paket geri gidecek. Bu var. Oyuncak şöyle tüyleri var. Onu şuradan gösterebilirsem kapıya asıyorsunuz. Burada az önce oynamıştı ya, onu da yeni almıştık. Burada da diş çubuğu var. Bununla birlikte oynayarak gevliyor ve dişlerini biraz daha faydalı diye. Burada da maması, su şelalesi. Yani burası onun köşesi. Sonra bir dışarı çıktık. Değil mi kızım? Bahçede oynadık. Sonra da artık yoruldu. Bu arada şöyle karşıdan gösterirsem bu duvar artık tamamen Pita'ya ait oldu. Üzerlerine böyle altı kaymayan şeylerden koydum. Bu süsleri de çok da boş olmasın diye şu birkaç tanecik süs koydum oraya da altlarını da yapıştırdım ben onların düşmesin diye. Bazen hızını alamıyor, koşarak gidiyor. Orada düşebiliyor. Yani bazen geliyor şurada yatıyor şu beyazın üstünde, bazen de bu pembenin üstünde yatmayı seviyor. Yani burası Pita'nın köşesi. Biz de burada oturduğumuzda bakar mısınız? Uyuyacak mı anneciğim sen? Uyuyacak mı kuzum sen? Artık çok yoruldu. <laughs> Ben gece işe gittim ya. Hatta gece yarısı gittim. Bugün biraz geç başladım. Gece 1 gibiydi. O zaman daha hala ayaktaydı. Tıkırtılardan uyanmıştı. O yüzden yorulmuş. Neyse biz şimdi onu uyutalım da. Ondan sonra bakalım daha bize ne güzellikler yapacak. Merhaba tatlım. Uyumadın mı daha sen? Hı? Düşeceksin ama buradan, düşeceksin ama buradan. Oh bakın nasıl geriniyoruz değil mi? Çok yorulduk bugün ya. Çok koştuk yorulduk değil mi? Ay uyuyacak artık. Çok yoruldu. Bakar mısın ne kadar rahat yatıyor. Ay düştük. <laughs> Şöyle gösterebilirsem. <laughs> Neyse artık çok da rahatsız etmeyelim. Gerçi bundan sonra onu rahatsız etsek de o hiçbir şey duymaz, uyur. Merhaba tatlım, uyumadın mı daha sen? Hı? Düşeceksin ama buradan, düşeceksin ama buradan. Oh bakın nasıl geriniyoruz değil mi? Çok yorulduk bugün ya. Çok koştuk yorulduk değil mi? Ay uyuyacak artık. Çok yoruldu. Bakar mısın ne kadar rahat yatıyor. Ay düştük. <laughs> Şöyle gösterebilirsem. <laughs> Neyse artık çok da rahatsız etmeyelim. Gerçi bundan sonra onu rahatsız etsek de o hiçbir şey duymaz, uyur. Ben sabah işten çok erken gelince uzandım biraz buraya. Öğlen uykusuna yatalım diye. Pita da yukarıda yatıyordu ya, o yüzden. Ama bakın yalnız yatmayı hiç sevmiyor benim kızım. Önce güzel bir kendini temizleyecek böyle. Şimdi ondan sonra da birlikte yatacağız. Az sonra da gelir şöyle kucağıma, orada uyur.
Şimdi şunlar benim led lambalarım. Bitkileri büyütmek için kullanılıyor. Burada da fidelerim var. Onlar yakında çıkacak. Daha fazlası da var. Şuraya da bir karton kutu yapıyorum ki sera efekti versin ışıkları koyduktan sonra diye. Ama size göstermek istediğim bu arkadaş. <laughs> Hiçbir zaman yalnız bırakmıyor beni. Tabii kızım. Her ne yaparsanız yapın, her şeyde yanınızda olmak istiyor. Uyuyordu az önce. Ben bu işlere başladığımda hemen yanıma geldi. Böyle bunun etrafını böyle folyo ile kaplayacağım. Işıkları da üzerinden vereceğim. Şöyle bitince gösteririm zaten. <laughs> Kızım dur, kızım dur. Dur annesi. <laughs> Üzerinden vereceğim. Bu sefer de şey yapacak. Sera efekti olacak. O folyolarla birlikte daha güzel ısınıp ışık dağılımı sağlayacak diye umut ediyorum. Göstereyim biraz. Kendinden yapışkanlı durması gerekiyor ya, bakalım. Pita bir kalite kontrol yapması gerekiyor. Kim geldi kızım? Bakalım mı? Evet, şimdi Melisa gelmiş. Hemen meraktan çıktık baktık değil mi? Kim gelmiş? Melisa gelmiş. Neyse ben bunu devam edeyim. Dediğim gibi göstereceğim size. Şöyle güzelce bunları yapıştırabilirsem eğer, bunlar güzelce tutarsa sonuçlarını da paylaşırım sizinle. Burada biber fidelerim birazcık çıkmış. Görünüyor zaten. Hatta burada görebilir misiniz bilmiyorum. Bir tanecik daha vardı şöyle. Ona ne oldu bilin. Şunu da Pita yedi. Bunu kopardı Pita.
Bu kız yedi onu.
Evet. <laughs> O yüzden iki tanecik fidem kaldı. Değil mi? Parçaladın değil mi? Bak buharlanmış gene kamera.
<laughs> Bu olduğu için.
Biraz daha iyi şimdi. Evet, yani dışarıda da var birkaç tane fidelerim. Yani akşam vakti bunlarla uğraşıyorum ben. Ama rahat bırakılırsam. Şunları da böyle buraya yapıştıracağım hepsini. Kenarlarını da yapıştıracağım. Üstten göster anneciğim bir bak içinin şeyini. Buradan ışık üstten verince etrafındakiler yansıtacak. <laughs> Tamam kızım, sen görünüyorsun zaten. Herkes gördü seni, tanıdı. Ama dediğim gibi önce bir Pita'nın onayından geçmesi gerekiyor. Geldiğinden beri hiçbir şeyi yalnız yapamıyoruz değil mi annem? Hı? Her şeyde kız yanımızda olması gerekiyor.
Evet.
Hadi bakalım. Biz devam edelim. Yoksa bitiremeyeceğiz. Evet, şimdi benim şeyim bitti. Gördüğünüz gibi elimden geldiği kadar güzelce kapattım içini. Çok fazla kapanmadı ama gereği de yok zaten. Lambalar kalite kontrolünden geçince. <laughs> Şimdi bunlar akvaryum lambasıydı. Akvaryum çiçeklerini büyütmek için. Ama normal hani büyütme lambası yani bunlar. Seralarda da kullanılanlardan. Böyle. Bunu da şu şekilde üzerine koyacağım. Hatta bir tane de böyle üzerine kapak bulabilirsem böyle folyo ile kapatıp bu şekilde adaptörüyle birlikte çiçeklerimiz, fidanlarımız bunların içinde ilk büyümelerini gerçekleştirecekler inşallah. Bakalım becerebilecek miyiz? Bu sene biraz daha profesyonel bir şekilde yapayım dedim. Orada iki tane biber yetiştireceğiz. Onda <laughs> bu kadar uğraşıyoruz. Bakalım değer mi? Neyse, amacımız bu yani. Şuradan bir de yaptığım şeyin nasıl olduğunu da göstereyim. Burada dediğim gibi çok az fidan var şimdi. Bunların içinde bayağı bir domates, biber, acı biberler falan var. Onlar daha çimlenmesi gerekiyor. Burada maydanozla dereotu var. Bir yerde daha böyle büyük bir yerde de maydanozum var. Onlar çimlendikten sonra şey olacak. İşte bu şekilde gördüğünüz gibi böyle büyüme ışığının altında hani yeterli saatlerince güneş veya ışık görmelerini sağlayacağız. Bunun üzerine kapatınca böyle alüminyumla daha bir kuvvetli ışık olacağını düşünüyorum. O yüzden yani bence güzel oldu. Bayağı bir ısı da verecek gibi. Bakalım sonuçlar ne olacak. Her sene yapıyorum ama güneş burada çok olmadığı için verimli olmuyor diktiklerimiz. Bununla umut ediyorum ki olacak. Yani şimdi bakalım bir Pita ile Melisa neler yapıyor. Evet, Pita'nın oyunuyla birlikte de bu kısa videomuzu kapatalım. Daha çok videolar çekeceğiz zaten Pita'yla. O yüzden daha da uzatmayalım ki kapatmak hani unutursak ertesi güne kalıyor. Ondan sonra da yükleyemiyorum videoları. Ben de bakmaktan konuşamıyorum. Ne kadar güzel oynuyorlar ki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizimle kalın. Abone olmayı da unutmayın. Hadi bay bay.